Şimdi altın neden zorlanıyor kısmına bakalım. Öncelikle logaritmikte tepe noktadayız. Tepe nokta dediğim aslında üzerine atmaya çalıştık. Buranın üzerine atabilseydik yukarıdaki şu noktaya gidecektik. Şimdi bunun örneğini size anlatacağım ama ilk önce burada direnç olduğunu görmenizi istiyorum. Yani şurada destek yapmaya çalıştı, başaramadı, sonra direnç yapmaya devam etti. Geçebilirse üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüzler yapabilir. Peki bunun benzeri nerede? Bakın aynı grafik, aynı şekilde yapılmış bir analizi gümüş üzerinden hemen size örneklendiriyorum. Şöyle yapalım. Bakın gümüş geldi, direnci açtı, burası dirençli, burayı destek yaptı. Bakın destek yaptı ve atak gerçekleştirdi. Altın şu anda bunu yapmaya çalışıyor ama yapamadı, başaramadı. Yaparsa o da aynı şekilde tepe noktaya, yani şuraya doğru gidecek. Altının bu rakamı üç bin dokuz yüz lira olurken gümüşün bu rakamı kırk beş altmışlar şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu da tabii ki yukarı yönlü hareketin henüz daha bozulmadığını gösteriyor. Buluttan güç aldı, yukarı yönlü hareket devam etti. Bakıyoruz burada trend olarak da bir bozulma yok. Yani düşüşle ilgili bir şu anda sinyal yok ama dirençle ilgili şu noktalarda üç bin altı yüz ellilerde bir direnci var. Aşarsa üç bin dokuz yüzleri başlatacak olarak okuyabilir. Grama geldiğimizde ise gramda hareketin henüz daha bitmediğini görüyoruz. Yani yukarı yönlü hareketin beş bin dört yüzlerin üzerine kadar devam edeceğini. Bakın yukarıda rakam aslında çok net belli. Bunu da görebilirsiniz siz de. beş bin dört yüz elliye yükselmiş durumda. Bu her oyalanmada yukarıda açılacaktır. Neden? Açı çünkü şu şekilde bakın. Açı düz bir açı değil. Yani şu şekilde doksan derece bir açı değil. doksan olmadığı için sabit bir rakam değil, yükselen bir açı. Destek de aynı şekilde yükselen. Daha önce dört bin iki yüzlerde olan destek şu anda olduğu rakam dört bin yedi yüzlerde. dört bin yedi yüzün altını beklemiyorum. Yukarıda da beş bin beş yüzlere doğru hareketi bekliyorum. Gram gümüşte ise asıl mesele burada. Şimdi gram gümüşte elli beşlerdeydi. Biraz oyalandı. Rakam elli altılara çıktı. Yani şu rakam şu anda halen direnç. Gümüş kırk ikilerde biraz zorlanacaktır. Dinlenip yine gidecektir. Yani her oyalanması ve aynı fiyatta kalması yukarı hareketi devam ettirir.